Eğer Brawl Stars evreninde Bo olarak doğsaydın, hayatın nasıl olurdu hiç düşündün mü? Hadi gel, bu vahşi ve büyülü dünyada bir yolculuğa çıkalım. Bo olarak gözlerini açtığında şehirlerin gürültüsü yerine ağaçların fısıltısını, rüzgarın şarkısını ve toprağın kalp atışını duyardın. Senin için doğa sadece bir manzara değil, en büyük müttefikin, akıl hocan ve sığınağın olurdu. Her adımında ayaklarının altındaki toprak sana fısıldardı. Düşmanın nerede saklandığını, hangi çalının tehlike barındırdığını, sezgilerin en keskin gözden bile daha ileriyi görürdü. Savaş meydanında diğerleri kaba kuvvetle birbirine saldırırken sen sabrın ve stratejinin ustası olurdun. Senin için savaş bir kaos değil, adeta bir satranç oyunuydu. Her hareketini önceden planlar, düşmanın zayıf anını kollardın. Çünkü bilirdin ki gerçek güç en gürültülü olan değil, en akıllıca hamleyi yapandır. Elindeki yay ve oklar sadece birer silah değil, iradenin bir uzantısıydı. Okların rüzgarla dans eder, hedefine kilitlendiğinde asla şaşmazdı. Her bir atışın bir anlam taşırdı. Bazen bir uyarı, bazen bir oyalama, bazen de zaferi getiren o son ve kesin darbe. Ancak Bo olmak sadece güç ve zaferden ibaret değildir. Bu yol aynı zamanda derin bir yalnızlığı da beraberinde getirir. Diğerleri kutlamalar yaparken sen gölgelerde kalır, bir sonraki tehlikeyi sezerdin. Herkes savaşın gürültüsüne kapılmışken sen sessizliğin içinde arenayı izler, olayların akışını gözlemlerdin. Çünkü sen bir koruyucuydun. Kabilenin gözü, adaletin sesi ve vahşi doğanın sarsılmaz kalbiydin. Gücünü kaslarından değil, içindeki o sarsılmaz sükunetten ve doğayla kurduğun o kopmaz bağdan alırdın. Düşmanların seni gördüğünde sadece bir okçu değil, karşılarında duran bir efsane görürdü. Kartal gözlerinle her detayı fark eder, attığın mayınlarla savaşın seyrini bir anda değiştirirdin. Senin için her pusu bir sanat eseriydi. Düşmanı tuzağa çekmek, sabırla beklemek ve doğru zamanda tek bir okla kaderi yeniden yazmak. İşte senin savaş tarzın buydu. Sen saldırmazdın, sen avlanırdın ve avın ne kadar kurnaz olursa olsun doğanın kendisinden kaçamazdı. Eğer Bo olarak doğsaydın en büyük dersin şu olurdu. Bazen en güçlü çığlık en derin sessizliktir. Cesaretin betondan kulelerden değil, asırlık ağaçların köklerinden gelirdi. Bilgeliğin eski kitaplardan değil, akan nehirlerin hikayelerinden gelirdi. Sen sadece bir savaşçı olmazdın. Sen doğanın ta kendisi olurdun. Bu içgüdüsel gücü, bu sessiz bilgeliği ve bu sarsılmaz adaleti içinde hissederdin. İşte bu, Bo olmanın gerçek anlamıydı. Gücün sessizlikten, cesaretin ise doğadan geldiği bir efsane olmak. Bu yolculuk hoşuna gittiyse videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Bir sonraki macerada hangi savaşçının ruhuna bürünmek istersin? Yorumlarda buluşalım. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.